İki takım oyun alanına geliyor. Yanlarında Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne bağlı çocuk evlerinde kalan değerli futbol severler. Maçı Cüneyt Çakır yönetecek. Yardımcıları Bahattin Duran ve Tarık Ongun. Dördüncü hakem Süleyman Abay. İlk kez uygulanacak çizgi hakemi sisteminde Bülent Yıldırım ve Hüseyin Alex. Ayağın iki golü vardı Dirk Kuyt'ın. Şimdi Alex. Sağdan bindirme Mehmet Topuz'dan. Şam. Gökhan Gönül'ün sakatlığında o görev yapıyor bugün. Gökhan ve Serdar Fenerbahçe'de sakat. Yobo, Bienvenu, Özer ve Özgür Çek kadroda. Melo da henüz hazır olmadığı için kadroda değil ama buraya geldi Erzurum'da. O da takımının yanında. Alex'in yerde kaldığı pozisyon ve son adaşına Mehmet Topuz'a, onun topu gönderdiği yerde Alex var. Alex.
Bekir ileri vurması gerekirken baskı altındaki
onuncu dakikayı geride bırakmak üzereyiz. Alex de Souza. Sami. Alex. İçin Alex de Souza topun gerisinde. Ceza sahası hareketli. Alex'in ortası yakın direk dibinde Hamit karşıladı. Bir kez daha Alex. Bir orta daha. Bekir'den sekti. Şimdi Dani geriye döndü bir kez daha kalecisi Volkan'a. Riskli hareketler o bölgede Fenerbahçeli futbolculardan. Alex, Fenerbahçe yeniden hareketlendirdi oyunu. Alex'ten kay.
alamadılar.
Alex ileri gitti dedi Hasan Ali'ye ve topu Baroni'ye. Fenerbahçe karşısında bir sıfırlık üstünlüğü var Galatasaray'ın. Alex şimdi soldan Hasan Ali'yi hareketlendirdi. Daha solda Caner var. Hasan Ali Kaldırım. Yeniden Alex. Mehmet Topal topu çevirdi. Çevirdiği bölgede Semih var. Onun pası da hatalı. Alex girdi araya. Şimdi Orhan yirmi finali Süper Kupa maçı beraberlik halinde, uzatmalar ya da penaltılar da olabilir. Alex. Mehmet Top pası hatalı. Şimdi Kuyt. Alex. Alex şut pozisyonu vurdu dışarı. Bu da Fenerbahçe'nin en önemli pozisyonu.
Alex
Alex de Souza.
Gürcan yani şey de e, Baroni de tıpkı Melo gibi oynuyor ya, defansın içine giriyor. Enteresan yani, bu kadar defans açılır mı?
E mecbur bırakıyor Levent abi. Yani
Emre Çolak'tan önce Orhan vurdu kafayı. Semih, Alex girdi araya. Kuyt. Bir elle müdahale beklentisi var. Cüneyt Çakır'dan biridir.
Bu sene Euro iki bin on ikide gerek Tarık Ongun gerekse Bahattin Duran yardım.
Futbola dönerim. Alex ayağının dışıyla bir derinlemesine pas düşüncesi ama ard arda hatalı paslar Mehmet Topuz'da kaldı. Alex'ten geldi karşısına. Baroni, Alex. Orhan kaçtı. Alex vermedi.
Serbest vuruş için Alex de Souza topun gerisinde. Bütün hatlarıyla Galatasaray ceza sahasına geldi Fenerbahçe. Uzak köşeye doğru Caner kontrol edemedi. Ama Cüneyt Çakır durun dedi. Ben daha kullanın demedim ve sarı kartını Fenerbahçe kaptanı Alex de Souza'ya çıkarttı. Maçtaki ilk sarı kart Alex'e. İkinin içindeyiz. İşte daha barajı yapmakla uğraşırken kullanınca görmüş oldu. Bir kez daha topun gerisinde Alex, orta geldi. Seken top ve doğrudan ağlara gidiyor. Alex'in golü, Fenerbahçe beraberliği yakaladı Süper Kupa'da. Savunmadan seken top Galatasaray fileleriyle buluşuyor. kırk beşinci dakika diyelim biz buna. Fenerbahçe skora dengeyi getirdi. Bu arada
Kayıt topu Engin'e ve sahasına dönerken
golü bir kez daha izleyelim. Alex vurdu. Barajdan seken top Muslera'yı yanılttı. İşte Emre Çolak'a çarpıyor. Biraz daha falso alıyor. Bombe kazanıyor ve Muslera'nın üzerinden Galatasaray fileleriyle buluşuyor top. Fenerbahçe bu golle beraberliği yakalamış oldu. İlk yarının uzatma dakikalarında yine meşaleler var.
bu sefer de birbirlerine atıyorlar.
Alex'in golü farklı açılardan tekrar tekrar geldi görüntüyü takımlar ve ikinci yarının ilk düdüğü Fenerbahçe başladı. Hasan Ali girdi araya. Şimdi Baroni, Alex kontratak şansı. Hasan Ali ileri çıktı. Ters tarafta Kayt'a doğru. Dani onu karşı biraz açtı ayağından. Araya Mehmet girdi. Şimdi Alex. Hasan Ali soldan kendisini gösterdi. Ona doğru. Şimdi Baroni'ye doğru. Alex. Alex de Souza. Baroni hareketlendi. Hakan onun pozisyonunu bozma uğraşında ama beraberinde bir faul yapıyor Alex'e. elli beşinci dakika. Faul pozisyonu ekranda. Ege, Musa, Sovu, Selçuk'u, Fener. altmış beşinci dakika paslaşarak kullandı Fenerbahçe. Fenerbahçe beraberlik için rakip kalede.
altı futbolcu var ceza sahasında Fenerbahçe'den. Orta geldi. Şimdi Orhan. Aroni. Alex'e paslaştı. Kırmızı kart görmüştü sarı kırmızılı takımda. Alex ve Hasan Ali Kaldırım. Yeniden Alex. Egemen Souza. Krasic kendisini gösterdi. Yeniden Alex. Şimdi Orhan. Fenerbahçe bir kişi fazla. Oyun alanında yine vurgulayalım. Alex. Mehmet Topuz. İki kişilik bir baraj. Amrabat da o barajın içine gelmişti. Muslera iki kişi de kalsın dedi. Alex'ten şimdi Mehmet Topuz'a doğru. Mehmet'in ortası kale sahası. Direkten geri.